Yalnız nefis hesabına değil, Rahman'ın bir iltifatı olarak ondaki fazl ve rahmet ilahi namına seviyorsan. Bir, ne yapacaksın? Meşru dairede. Harama elini uzatmaz. Allah için seven Allah'ın yasakladığına ulaşır mı? E, elini uzatır mı? Haramı yer mi? Meşru dairede olacaktır. Bir, meşru dairede olduktan sonra da iktisat ve kanaatle olacaktır. Hırs olmaz. Şükürsüzlüktür o. Kanaatkârane yani Allahu Teala ne verdiyse ona memnun olmaktır. Bak dikkat et, kanaatkârane demek çalışmayı terk etmek, elinde olana iktifa etmek demek değildir. Kanaati yanlış anlamayın. O tembelliktir. Mevcuda iktifa duni himmetliktir diyor değil mi? Mevcuda iktifa değildir. Kanaat nedir? Çalışmasının neticesinde o Allah ne kadar verirse biz yaparız, vazifemizi yaparız. Allah'ın vazifesine karışmayız. Çalışmak bizim vazifemizdir. Çalışmanın neticesinde emr-i ilahi noktasında çalışıyoruz. Allah ne verdiyse o bizim için en güzeldir. Çünkü iltifat-ı rahmanidir. Ha bir elma vermiş, ha bir elma bahçesi vermiş. Tamam. O onun hikmetine aittir. Biz Allah için seviyorsak verdiğine razıyız. Ama bu elinde olana iktifa et, çalışmayı terk et o anlama gelmiyor. Kanaat çalışmasının neticesine, semere-i sayına rıza göstermektir. Tamam. E kanaat göstermezse demek ki Allah'ın Allah için sevmiyor o zaman. Onun rızıkları Allah için sevmiyor. Adam diyor ki ya ben nasıl şükredeyim? Hani o adama Allah çok nimet vermiş, demek ki şükrediyor. Bana verdiği nimet azdır diyor. Ben onun için az şükrederim. Hani bir insan ne kadar çok yemek yerse o kadar çok fatura öder değil mi şeyde? E şükür karşılıysa diyor az nimete mazhar olan az şükreder. Çok nimete mazhar olan çok şükreder. Az nimet ne? Şimdi benimki diyor azdır. Allah Resulü'nün aleyhissalatü vesselam bak düşün dedi ki bir gün geldi. Dedi yiyecek bir şey var mı? Böyle kuru bir ekmek verdiler. E dedi ekmeğe bir katık yok mudur yani bu ekmeğin yanında yiyeceğim? Dediler yalnız sirke var. Yalnız evde sirke var dediler. Ne garip bir şey. Bizim evlerimiz ne halde? Ve bizim şükrümüze bak, Resulullah'ın şükrüne bak. Dedi ni'mel idamul hal. Sirke ne güzel katıktır. Neden? Çünkü o kuru ekmek ve sirke de olsa Allah'ın fadlu rahmetin ile seviniyor. Anlaşıldı mı? Cennet nimetinden bir farkı yok. Nimette o ne güzel katıktır sirke derken bak hadisi iyi anlayın. Burada onu güzel yapan Allah'ın lütfudur, ha ihsanıdır. Onun için ha evet yani sirkenin faydalı güzel olduğuna delalet eder ayrı bir konu. Ama insanlar bundan dolayı yani sirke çok güzel yani en güzel şey Resulullah methetmiş yani diğerlerinden yüksek gibi anlıyor, öyle değil. O Allah'ın fazlu rahmetiyle baktığı için diyor ne kadar güzeldir. Ve onun için şükrü bizden ziyadedir. Herkesten ziyade. Bir nimeti Ele, eline alan, bak bir nimeti alan bir adam. Mesela üstadın sözü söyleyeyim. Bir elmayı yiyen ve elhamdülillah diyen. Elhamdülillah ne demek? Elhamd. Yani ne kadar hamd varsa, hamdin, methü senanın ve muhabbetin ne kadar çeşidi varsa, ezelden ebede ne kadar hamd ediliyorsa, cemi hamdler o Allah'a mahsustur, ona takdim ediyorum diyor. Bak sonsuza gidiyor değil mi neredeyse bu hamd? Bir elma yüzüne bak bu kadar hamd ediyor. Layık mıdır o elma o hamde? Layıktır. Niye? Allah'ın rahmetinin iltifatını gösterdiği için layıktır. Üstad diyor ya evet rızkın aşka layık bir sureti var. Fakat o suret ancak şükürle görünür. O şükür nazarıyla bakarsan gerçekten her şey o yüzden ezel ebed hamde layıktır Allahu Teala. Rızık da o nama sevilebilir. Aşıkane bakılabilir. O zaman o hayvani olarak aşıkane olan o rızka bakışın var ya, onun da manası anlaşılır. Yoksa israf olur. Yani israf görünür ha. Dersin ki Allahu Teala neden bu hayvanata, hayvanatı bu kadar bu rızka aşık etmiş? Çünkü Cenab-ı Hakk'ın maksatlarının hepsi o rızık üstünde dönüyor. Anladın? Esma-i Hüsna'nın en geniş tecelli yeridir. Onun için böyle aşka layık bir suret vermiş ona. Gerçekten şu dini İslam sıbgatullah'dır ha. Allah'ın bütün sanatının nakşını, parlaklığını, rengini ortaya çıkarıp gösteriyor. Her şey aynı haktır. Mahz-ı hikmettir.